Evet, videoya başladım. Şöyle çapari avımızı izleyelim.
Benimkiler de doldu mu ne oldu? Ne oldu doldu. <laughs> Yok, iki tane.
İki tane mi? Usta iki tane istavrit mi olur usta? Sen böyle çalışırsan biz eve ne götüreceğiz usta ya?
<laughs>
Sen böyle çalışırsan biz eve ne götüreceğiz usta?
Yarım saate dolar lan bura. Kamışını bu tarafa çek bakalım Berat. Yok,
Şöyle bekleteyim mi? Evet, çözdüm, devam ediyoruz. Vurgun çapari ile devam.
Hani nerede? Nerede bu?
Şimdi alacağım abi. İyi izle. Hemen atıyorum alıyorum abi.
Daha alamadın mı?
Atıyorum alıyorum. Atıyorum alıyorum abi.
Eğlencelik.
Motor dinlenirken istavrit çöz.
Şu an tekrar lan.
Evet, aldım ama dolmasını bekleyeceğim. Şöyle kamışın.
Ha, girişe bak. Lan bu inşallah oturacak ha.
Ee, İstavritlere bakın.
Ha?
Kameraya konuşuyor.
Geliyor baba. Allah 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 Allah.
Alıyorum.
<laughs> Bir tane mi? Aa, güzel lan bu kırmızı. Berat hiç atma. Sürüyü bulamıyorsun indir abi.
Abi karşıya atıp ararsan da geliyor ha.
Öyle mi?
He.
Öyle mi yap?
At abi az bir şeyleri. Sar bak, ben buldum yine. Buldum, dolmasını bekliyorum. Bak doldu, fullendi. Fullendi, fullendi.
Hadi bakalım.